Priene'nin hemen girişinde bizi böyle bir doğal kaynaktan akan havuz karşılıyor. Kim bilir şehrin içi nasıl? Hadi hep beraber görelim. Evet dostlarım, yine dağların başında kurulmuş olan bir antik kentteyiz. Burası Priene. Priene, Milet'ten yaklaşık bir yirmi kilometre Kuşadası'na doğru bir tepenin başına kurulmuş bir kent. Şimdi tepelere çıkıp bu kentte neler var onlara bakacağız. Evet, yaklaşık bir yüz elli iki yüz metre merdiven çıktıktan sonra şehrin bu meydanına gelmiş olduk. Bu adamlar bu taşları dağın tepesine nasıl çıkartıyor? Gerçekten hayret ettim. Böyle tepeye bir şehir kurmuşlar. Evet, devam edelim. Evet, bu da şehrimizin tabii olmazsa olmazı tiyatrosu. Yine dağın tepenin başına kurulmuş bir tiyatro. Yaklaşık iki üç bin kişilik bir tiyatro. Bunlar da işte her zaman olduğu gibi baş köşe. Krallara layık bir koltuk olmuş. Şu ellerinizi koyabileceğiniz yerlere bile düşünmüş adam. Bakın parmakların arasını rahatlıkla koyup oyunumuzu izliyoruz. Çıkışı zor ama gezmesi keyifli bir şehir. Şimdi kutsal alanları var. Orayı da bir görelim. Ama şuradaki motifleri göstermeden edemeyeceğim. Evet, devam edelim. Evet, şu bulunduğumuz bölgede antik bir dükkan. Dükkanın giriş kapısı. Görmüş olduğumuz gibi raflar. Diğer bir giriş kapısı. Evet, hemen tiyatronun girişinde yer alıyor. Burası da meydanda antik bir hayrat, çeşme. Şuralardan şakır şakır sular aktığını hayal edin. Ve burayı dolduruyor.
Priene'de normal bir halkın bir evinden kesit. Burası herhalde iki oda bir salon. Evet, bu da şehrin başka bir meydanından görüntü. Şu ileride de bir sunakları var. Ve tarihi bir yol. Evet, Priene zirvesindeyiz. Ve en muazzam yapısı, tapınakları. Gerçi sütunların hepsi bugün yerlerde ama dört tanesi, beş tanesi ayakta kalabilmiş. Şimdi dağdan manzarayı göstereceğim. Burası milattan önce altı yüzüncü yüzyılda kurulmuş. Ve inanmayacaksınız ama burası denize kıyısı olan bir şehirmiş. Şu an denizden eser yok. Nasıl bir çekilme olduysa. Bunu tabii ben söylemiyorum. Buradaki kazılarda liman kenti olduğu yazıyormuş. Evet. Şu anda Priene'nin zirvesindeyiz. Şu görmüş olduğumuz İonya dedikleri bölge. Bakın çok da uzakta olsa deniz gözüküyor. Ve bu deniz şu görmüş olduğunuz alanda var imiş. Evet. Priene çıkması çok zor bir antik kent. Çoluğunuzla çocuğunuzla gelmenizi tavsiye etmiyorum. Ama vaktiniz varsa buradaki o binlerce yıl önce insanları nasıl yaşadığını keşfetmek istiyorsanız mutlaka gelip görmeniz gereken bir yer. Priene gezimizi burada noktalandırıyoruz. Bayağı yorucu bir gezi oldu. Başka yerlerde görüşmek üzere.